Anne, anne.
Efendim.
İki arabalar. İki.
İkiz araba. Evet, çok güzel. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar iki şey aynı.
Bana hediye mi ediyorsun?
Hayır.
Ne? <laughs> Başka ne araban var göster.
İki tane.
Tamam, biri bana biri sana.
Yapma kardeşimin.
Kardeşinin mi?
Önümden kötü ben çekiyor.
Oo.
Önümden
Bunda bir sürü arabalar var. Bir tanesi bana hediye et. Şunu mesela, rengi çok güzel.
Hayır.
Niye? Birini ver. Bir tane. Şu gri ver. Kamyon.
Olmadı.
Oo, ben de şunu alırım. Neyi verdin?
Al basar.
Motor.
Senin.
Şuna bak.
Bay bay.
Tamam al hadi, güzel güzel hadi. <laughs>